Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının dokuzuncu sınıflar coğrafya dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Hemen lafı uzatmadan yazılı sorularına geçelim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ilk soruda ne diyor? Coğrafya öğretmeni <clears throat> affedersiniz Mert Bey bir bölgede yaptığı araştırmada bölgedeki sıcaklık, basınç, rüzgarlar ve yağışın dağılışını incelemiştir. Buna göre Mert Bey aşağıda verilen bilim dalının hangisi için araştırma yapmıştır? Şimdi bak, basınç, rüzgar, yağış diyorsa arkadaşlar bu iklim bilimi olan klimatolojidir. Yani şöyle diyelim. İklim bilimi. Klimatoloji nerede? Burada. Şimdi jeomorfoloji nedir? Kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Bu yer yapısını inceler. Bak, jeoloji yer bilimidir. Ayrı. Heh, o buradaymış bak. Bak burada. Yer bilimi. Biyocoğrafya canlı coğrafyası. Hidrografya sular coğrafyasını inceler arkadaşlar. Evet, devam. dört. Yukarıda verilen olgulardan hangisi doğal çevrenin insan üzerindeki etkisine örnek gösterilemez? Bakın, doğal çevrenin insana. Dağınık ve engebeli alanlarda ulaşımın zor olması. Yani dağlık bölgeler ulaşımını abi etkiliyor. Evet, bu gösterilir arkadaşlar. Bol yağış alan yerlerde konut yapı malzemesinin ahşap olması. Yani yağış ne yapmış? İnsanın ev yapımında etkili olmuş, gösterilir. Yerden yükseldikçe bitki örtüsünün değişmesi. Ya bu insanı değil, doğanı, e, doğanın doğaya etkisi. Yani kendi kendine. dört. otuz derece nemlerinde sıcak çöllerin yerleşmeyi olumsuz etkilemesi. Bak, sıcak çöllerin yerleşmeyi kim yerleşir? İnsan. beşte ne diyor? Kıyı kesimlerde yaşayan insanların balıkçılıkla uğraşması. Kıyı kesiminde ne var? Deniz var. Balıkçılık faaliyeti insanın faaliyettir. Burada e, neymiş cevabımız? C seçeneğiymiş arkadaşlar. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. üç. Bir ilin bir bölü yüz bin ve bir bölü bir milyon ölçekteki iki, iki haritası karşılaştığında aşağıda verilen özelliklerin hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. İlk haritanın ölçeği daha küçüktür. Hayır. Ölçek büyük arkadaşlar. Yanlış. İkinci haritada bozulma daha azdır. Daha fazla. Yanlış. Bu arada bunun ölçeği büyük, bunun ölçeği ise küçük arkadaşlar. Buna göre bak. İki haritanın kapladığı alan eşittir. Olur mu ya? Kapladığı alan eşit değil. Daha fazla olur arkadaşlar. Yani bir bölü yüzün kapladığı alan daha fazladır. bir bölü bir milyonun kapladığı alan e, daha dar. Yani gösterilen alan e, şey oluyor arkadaşlar. Mesela binde gösterilen, bir milyonda gösterilen alan geniş, e, yüz binde ise gösterilen alan dar. İkinci haritada hata oranı daha fazladır. Evet, ikinci haritada hata oranı daha fazla çünkü küçük ölçekli bir haritadır. İlk haritada kuş bakışı yükseltisi fazladır. Bunu bilemezsiniz zaten. Burada doğru cevap D seçeneği olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. Renklendirme yöntemiyle hazırlanmış bir dünya fizik haritasında en fazla hangi renk tonları kullanılır? Bakınız arkadaşlar, dünya haritasını göz önüne getir. Dünyada en fazla ne var? yüzde yetmiş bir oranında deniz var. Denizlerde hangi renkle gösterilir arkadaşlar? Maviyle gösterilir. Evet, doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen beşinci soruya gelelim. Ne diyor beşte? otuz batı boylamında yerel saat on iki sıfır sıfır iken aynı anda yerel saati on üç on iki olan yerin boylamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuraya ben otuz batıyı çizdim. Diyorum ki burada saat kaçmış? on iki sıfır sıfır. Şimdi arkadaşlar yerel saat on üç on iki. Bu saati ileri olan merkez on üç batıya göre sağında kalır. Yani doğusunda kalır arkadaşlar. Doğusu. Yani şurada bir yerde. on üç on iki. Tamam mı? Şimdi aradaki e, zaman farkına bakalım. <clears throat> Ne kadarlık bir zaman farkı var? bir saat on iki dakika mı? bir saat e, on iki dakika. Totalde kaç e, dakika eder arkadaşlar? Mesela altmış bir saat on iki dakikada koyduğun zaman ne olur? yetmiş iki dakika toplam dakika değil mi? Bunu hemen dörde böl. yetmiş ikiyi dörde bölersem şurada bir var. Koydum buraya. üç, otuz iki. sekiz kere dört kaç? otuz iki yaptı. otuz sekiz boylam fark buldum. Şimdi otuz sekiz tane nereye geleceğim? Geri geleceğim. otuz sekiz eksi on iki yaparsam ben arkadaşlar, pardon on sekiz yaparsam ne olur? otuzdan on sekizi çıkartırsam burada doğru cevabım on iki batıyı bulmuş olurum. Çünkü daha hala e, sıfır dereceye yaklaşmadım. Cevap var mı? Evet. Cevap neymiş arkadaşlar? on iki batı imiş. Gelelim altıncı sorumuza şöyle. Evet, altıncı soru. Ne diyor altıda? Yukarıdaki unsurlardan hangisinin haritalarda aktarılmasında kullanılan yöntemin diğerlerinden farklı olduğu söylenebilir? Bakalım. Ankara'daki ilçelerin nüfus yoğunluğu. Ee, şimdi burada mesela ne kullanılmış? Bir alansal bir şey kullanılır arkadaşlar burada. Dursun. Ankara Eskişehir arası yüksek hızlı tren çizgi, Kızılırmak çizgi, İzmir İstanbul arası karayolu çizgi, Avrasya levha sınırları çizgiyle gösterilir. E burada farklı olan ne? Nüfus yoğunluğu. Yani nüfus yoğunluğu alanla ifade edilir arkadaşlar. Alan. Burada doğru cevabım ne olur? A seçeneği olur. yediye gelelim şöyle. yedinci soru. Ölçeği bir bölü bir milyon olan bir haritada yedi santimlik uzaklıkta gerçek, gerçekte kaç kilometredir? Şimdi bunun formülünü şuraya yazalım. Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçek paydası. Tamam. Formülümüz bu. Şimdi gerçek uzunluğumuz kaç bizim? Gerçek uzunluğumuz yok. Gerçek uzunluk eşittir. Harita uzunluğumuz kaç? yedi. yedi çarpı ölçek paydamız kaç?
bir milyon mu? Evet, bir milyon. Şimdi bunu kilometre, santimetreyi kilometreye çevirin. Çünkü bize neyi soruyor? Kilometreyi soruyor arkadaşlar. Bunun için beş sıfır sil. bir, iki, üç, dört, beş. yedi ile onu çarparsan ne olur? Ne çıkar buradan? yetmiş kilometre. Nerede bu? C seçeneğinde arkadaşlar. Evet. sekize gelelim hemen. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçlarından biri değildir? Güneş ışınlarının geliş açısının ekvatordan kutuplara küçülmesi. Evet, dünyanın şeklinin bir sonucudur. Haritalarda bozulmalar olur, sonucudur. Dünyanın çizgi hızının ekvatorda fazla olması sonucudur. İki meridyen arası uzaklığın değişmesi sonucudur. Dinamik basınç kuşaklarının oluşması arkadaşlar günlük harekettir. Yani dönüş. Tamam, günlük hareket. Yani burada doğru cevabım E seçeneği olacak. dokuza gel. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın ekseni etrafında dönmesinin sonuçlarından biri değildir? Günlük sıcaklık farkı yani. Eksen etrafında dediğin zaman aklına zaten günlük olaylar gelsin. Doğru. Gündüz ve gecenin ard arda yaşanması. Evet. Birbirini takip etmesi. Doğru. Sürekli rüzgarların sapmaya uğraması. Doğru. Çünkü bir dönüş var. Dönüş olduğu için sapmaya uğrar. Gece ve gündüz sürelerinin uzayıp kısalması. Bak şimdi gece gündüz sürelerinin uzayıp kısalması eksen eğikliğine girer. Tamam mı? Bu yanlış. Meltem rüzgarları gün içerisinde oluşan rüzgarlardır. Burada doğru cevabım D seçeneği arkadaşlar. Evet, gelelim onuncu sorumuza şöyle. Bize bir dünya verilmiş model küre. Şekildeki merkezlerle ilgili olarak. Şimdi bak, M merkezi kırk beş kuzey, L ekvatorda, K yirmi beş güney paralelinde yer alıyor. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi birinci merkezi çizgi hız en fazla. Pardon, bir L merkezi. L nerede? Ekvatorda çizgi hız en fazladır. Doğru. Çünkü yazayım şuraya. bin altı yüz yetmiş kilometre bölü saat arkadaşlar. Doğru. Bir olmayan atın. Bu. Gece gündüz süre değişimi M'de en fazladır. Neden M'de en fazla? Şunu söyleyeyim. Çünkü ekvatora en uzak olan yerde gece gündüz değişimi fazladır. Çünkü arkadaşlar ekvatorda yazıyorum şöyle. Her zaman gece gündüz eşittir. Ekvatora uzaklaştıkça gece gündüz süre farkı uzar. Yaklaştıkça ise kısalır. Bunu unutma. Evet, bu da doğrudur. İki olmayanı at. Gurup ve tan süreleri en uzun K merkezindedir. Şimdi gurup ve tan süresi. Tan nedir? Doğuş. Güneşin doğuşu. Gurup nedir? Batış. Şöyle. E şimdi doğuş ve batış nerede fazla? Şimdi bu gece gündüz süresiyle alakalı işte. Ne yapacaksın? Kutba en yakın olan da uzun olacak. Burada bize normalde K merkezi değil de buranın cevabı ne olması lazım? M merkezi olması lazım. Ve buna bu yüzden ulaşamıyorum. Doğru cevabım bir ve iki olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, gelelim on birinci soruya.
Ankara'da oturan bir kişi yirmi bir Aralık'ta gittiği ülkedeki gündüz süresinin Ankara'dan daha uzun olduğunu gözlemliyor. Şimdi Ankara'dan nereye gider bu adam? Güneye giderse arkadaşlar, güneydeki bir ülkeye giderse gündüzün daha uzun olduğunu görür. Bu kişinin gittiği ülke hangisi olamaz? Suriye olabilir çünkü güneyde. Mısır olabilir. Almanya, Almanya kuzeyde. Şimdi Almanya olmaz. Cezayir olabilir. Filistin olabilir. Burada doğru cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Eğer Almanya'ya giderse ne olur? Gece uzar. Gece. Tamam. Evet, devam. on iki. Yukarıdaki verilen projeksiyon yani iz düşüm tipleri hangisi için doğru verilmiştir? Orta enlemler ve çevresindeki bölgelerin çiziminde kullanılır. Orta enlemleri çizmek istiyorsanız arkadaşlar koniyi tercih etmeniz gerekir. Konik projeksiyon. Ee, yani şurada A olmaz. C olmaz. D olmaz. Gitti. Daha çok dar alanları ve büyük ölçekli haritaların çizilmesinde kullanılır. Burada düzlemi kullanacaksınız arkadaşlar. Şuraya yazayım konik. Yani e, kutup ve çevresi özellikle. Daha çok ekvatora yakın yerleri en iyi gösterir. Bu da arkadaşlar nedir? Silindir. Nerede var? Konik, düzlem, silindir. Doğru cevap B seçeneği olacak. Devam. on üç. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin matematiksel konumunun bir sonucudur demiş. Yani matematiksel konum dediğin zaman aklına Türkiye'nin koordinatları gelsin arkadaşlar. yirmi altı doğu, kırk beş doğu, kırk iki e, kuzey, otuz altı kuzey. Yani sen şuraya bakarak dağ çıkartabiliyor musun? Çıkartamazsın. Yani böyle bununla ifade edemediğin e, işte mesela sayılarla rakamsal olarak ifade edemediğin her şey özel konumdur. Tamam. Şimdi bakalım. Güney kıyılardaki yıllık sıcaklık ortalamasının kuzey kıyılara göre yedi sekiz santigrat derece fazla olması. E, ekvatordan kutuplara doğru ise sıcaklık azalmıyor mu? Evet. Matematik konumdur. Kuzey ve güney kıyılarda dağların kıyıya paralel uzanması. Bak dağ varsa bu özel. Yani şuraya bak. Dağ çıkartabilir misin buradan? Çıkartamazsın. Gitti. Yani iki olanı at hemen. Gitti. Bir olmayanı da at. Gitti. Bak iki kişi kaldı. Batıdan doğuya gidişte sıcaklık ortalamanın azalması. Bu neyle alakalı? Yükselti. Yani özel konum arkadaşlar. O zaman bu da gitti. Doğru cevap nedir? A seçeneğidir. Evet, gelelim. on dördüncü soru. Ne diyor on dörtte? Yukarıdaki şehirlerimizden hangisinde yerel saat daha ileridir? Yerel saat arkadaşlar doğuda her zaman ileridir. Hangisi en doğuda yer alıyor burada? Hakkari yer alıyor. Hani en geriyi sormuş olsaydı o da İzmir olacaktı arkadaşlar. on beşe geçelim.
Ne diyor on beşte? Aşağıdakilerden hangisi güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik düştüğü gün için doğru bir yargıdır demiş arkadaşlar. Şimdi Oğlak dönencesine dik düştüğü gün ne zaman? yirmi bir Aralık tarihi arkadaşlar. Yani kuzey yarımkürede kış, güneyde yaz başlıyor. Kuzey kutup noktasında güneş doğar. Yok, gitti. Kuzey yarımkürede yaz yaşanır. Hayır. Ne yaşanır? Kış yaşanır. Gitti. Ee, affedersiniz şöyle kaydı. Güneş güney kutup dairesinde yirmi dört saat boyunca batmaz. Yani yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesi neredeydi? Güneydeydi. Doğru. Yengeç dönencesi üzerinde cisimlerin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Yanlış. Bu Oğlak olacak. Güneş bir meridyen üzerindeki tüm noktalar, noktalarda aynı anda doğar. Yanlış. Bu ne zamandır arkadaşlar? Şöyle bir gireyim. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül'de aynı anda doğar, aynı anda batar. Burada doğru cevap C seçeneği olması gerekiyor. Gelelim on altıncı sorumuza. <clears throat> Buna göre aşağıdaki günlerden hangisinde kuzey kutup noktasında güneş hiç görülmez? Bakalım. Şimdi e, şuradan kuzey yarımkürede ilkbaharın başladığı günden yazın bittiği güne kadar kuzey kutup noktasında sürekli gündüz yaşanır. Yılın diğer dönemlerinde ise kuzey kutup noktasında sürekli gece koşulları yaşanır demiş. Şimdi bize ilkbaharın başladığı zaman ne zaman? Şöyle diyelim yirmi bir Mart. Ee, yazın bittiği güne kadar. Yazın bittiği gün ne zaman arkadaşlar? Yaz ne zaman biter? yirmi üç şöyle. yirmi bir Mart yazda yirmi üç Eylül'de bitiyor. Tamam. Bu tarihte bitiyor. Bu tarihler arasında ne yapıyor? Diyor ki sürekli gündüz yaşanır. Bu da bize neyi verir? altı ay gündüzü verir. Sonra bana diyor ki yılın diğer dönemde Kuzey Kutbu'nda sürekli gece koşulları yaşanır. Yani yirmi üç Eylül'den sonraki bir tarih bulmam lazım. yirmi iki Eylül olmaz, on dört Mayıs olmaz, yirmi üç Mart olmaz, Temmuz olmaz. Ne yok kaldı geriye? Kasım kaldı. Yani Eylül'den sonra ne gelir? yirmi üç Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye böyle ta Mart'a kadar gidecek. on yediye gel. <clears throat> Aşağıda K ve L noktalarının koordinatları verilmiştir. K noktası yirmi altı kuzey, otuz altı doğu. Şimdi ee, şöyle çizelim. K neredeymiş? yirmi altı kuzey, otuz altı doğu. Yani K burada. Şöyle koyduk. K burada. L neredeymiş? on sekiz güney, yirmi dört batı. Batı da şurada. Yani e, L de burada. Tamam. Bak K burada, L burada. Çizdik. Koordinatlara bakıldığında bu noktalar ile ilgili olarak bakalım. K noktası güneş ışınlarına hiçbir zaman doksan derece ile düşmez. K noktası nereden? yirmi altı kuzeyde. Nereye kadar geliyor güneş ışınları? yirmi üç, yirmi yedi kuzeye kadar dik geliyor. Evet, düşmez. Doğru. yirmi bir Mart tarihinde L noktasında yerel saat K noktasına göre daha geridir. E şimdi hangisi daha doğuda?
e, şeyde olan, yani K noktası otuz altı doğu olduğu için daha doğuda. L noktası yirmi dört batıda olduğu için daha batıda yer alıyor. Doğrudur. L noktası için yirmi bir Haziran tarihi yaz mevsimi başlar. yirmi bir Haziran tarihi değil, yirmi bir Aralık tarihinde yaz başlar. Çünkü bu nerede? Güney yarımkürede arkadaşlar. Bu yanlış. Burada doğru cevabım ne olacak? C seçeneği olacak. Evet, on sekize gelelim şöyle. Bize bir koordinat düzlemi verilmiş. Bu koordinat düzleminde neler soruluyor bakalım. Koordinat sistemi üzerinde gösterilen bölge ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi önce şunları bul. Bak yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bu nereye doğru gidiyor? Aşağı, yani güney. Buralar güney. Yaz. Sonra şuraya bak. Sıfırın sağına doğru gidiyorsa arkadaşlar bunlar nedir? Doğu. Sola gidiyorsa bunlar nedir? Batı. Yazdın mı? Tamam. Bu arada bunun koordinatını istiyorsan, mesela coğrafi konum diyorsan en kuzeyini alman lazım. En güneyi, en doğusu ve en batısını alman lazım. Tamam mı? Yani şöyle diyeceksin. on batı, on doğu, yirmi güney, kırk güney paralelleri arasında. Tamam mı? Şimdi bakalım buna. En doğusu ile en batısı arasında seksen dakika zaman farkı vardır. Ha, söylenemez demiş. En doğusu ile en batısı. on, on. Topla bunları. on çarpı on. Pardon, on artı on yirmi yapar. yirmi çarpı dörtten eşittir seksen. Doğru. En kuzey ile en güney arasında kuş uçuşu uzaklığı iki bin iki yüz yirmi kilometredir. Şimdi kırk buradan, yirmi burada. Aynı yarım kürede olduğu için çıkar. yirmi çarpı yüz on bir yap. Ne yapar? iki bin iki yüz yirmi yapmaz mı? Evet, doğru. Başlangıç meridyeni bölgenin yaklaşık ortasından geçmektedir. Evet, ortadan geçiyor. sıfır Greenwich, doğru. Bölge on doğu ve on batı meridyen arasında yer alır. Bak gördün mü? on batı, on doğu meridyen arasında yer alır. Bölgenin tamamı kuzey yarım kürede yer alır demiş bize arkadaşlar. Kuzey yarım kürede mi yer alıyor bu? Hayır. Nerede? Güney yarım kürede yer alıyor. Doğru cevap nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Bakın çizdik burada, hepsini güney dedik değil mi? Tamam. Gelelim on dokuzuncu sorumuza. Evet. on dokuzdayız. Yukarı, e, şuraya okuyayım. Önce okuyayım önce. Yeryüzünün alçı veya plastik bir temel üzerine üç boyutlu olarak aktarılması yöntemiyle bu tip haritalar elde edilir. Bu tip haritalar yer şekillerini gerçeğe en yakın gösteren harita kullanımı arkadaşlar kabartmadır. Şimdi zaten üç boyutludur, maliyetlidir bunlar aynı zamanda. Burada cevabı ne oluyor? Kabartma. İzohips yöntemi zaten şu. Böyle gösterirsin. Tarama yöntemi yani artık çok kaldırıldı arkadaşlar tarama yöntemi. Yani böyle tarayarak ifade ediliyor. Renklendirme yöntemi işte fiziki haritaları düşünebilirsin. Gölgelendirme yöntemi de artık kaldırıldı. yirmiye gelelim. Aşağıdakiler hangisi eksen eğikliğinin sonuçlarından biri değildir? Aydınlanma çemberi yıl içinde yer değişir. Yıl içinde doğru. Mevsim süreleri yarım kürelere göre farklılık gösterir. Arkadaşlar bu Yörüngenin şeklinden kaynaklıdır. Yani buna elips yörünge diyebiliriz. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsim yaşanması eksen eğikliğidir. Ekvator dışında enlemlere gece ve gündüz sürelerinin değişmesi eksen eğikliğidir. Herhangi bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısı yıl içinde değişmesi yıl içinde dediği için eksen eğikliğidir. Burada mevsim süresi yörüngenin şekli elipsle alakalıdır arkadaşlar. yirmi bire gel. Yukarıdaki şematik küre üzerinde numaralanmış alanlardan, noktalardan hangisinin yer aldığı paralel dairesi üzerinde ardışık meridyenler arasındaki mesafe en geniştir? Şimdi burada şöyle düşün. Mesela dünyayı hoppa. Ekvatora en yakın olan en geniş olacak arkadaşlar. Bak görüyor musun bak. Bak. Kutba en yakında e, ne olacak? En e, dar olmuş olacak. E, mesafesi en geniş olan ne oluyor arkadaşlar burada? üç numara yani C seçeneği olmuş oldu. Hatta burası kaç kilometredir? yüz on bir kilometre. Şuranın yüz on bir olma ihtimali var mı? Yok. Geldik e, yirmi iki. Aynı meridyen üzerinde bulunan A ve B noktalar arasında uzaklık iki bin yedi yüz yetmiş beş kilometredir. A noktası B noktasının güneyindedir. B noktası altmış kuzey paralel üzerinde olduğuna göre A noktası hangi paralel üzerinde yer alır demiş arkadaşlar. Şimdi onu şuraya e, çizeyim şöyle. Şimdi B nok-, e, A ve B noktası, A noktası B'nin güneyinde. Tamam, şuraya o zaman B'yi çizelim. B nerede diyor? altmış kuzey. Tamam, şurada B var. Bunlar şurada yer alıyor. A da şuradaymış. Ha, A. Aralarında ne kadar uzaklık vardı? iki bin yedi yüz yetmiş beş. Şimdi uzaklığı vermiş. Ne yapacaksın burada? Hemen yüz on bire böl. iki bin yedi yüz yetmiş beş bölü yüz on bir yap. Ne çıkar buradan? iki verirsin. beş, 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 sıfır. beş de buraya koyduğun zaman beş, beş, sıfır. Yani yirmi beş paralel fark var. altmıştan yirmi beşi çıkartırsan arkadaşlar ne kalır? Burada şöyle gelelim. altmış eksi yirmi beş otuz beş çıkmaz mı? Evet. altmış eksi yirmi beş eşittir otuz beş. Ha, doğru cevap B. Geldik yirmi üçe. Haritalar üzerinde kullanılan semboller, renkler, çizgiler ya da noktaların ne anlama geldiğini gösteren ve haritanın bir köşesine yerleştirilen kısım arkadaşlar harita anahtarıdır. Yani lejant. Bu da diğer ismi de semboloji olarak karşımıza çıkar. Tamam, yirmi dörde gel. Ne diyor yirmi dörtte? Coğrafya öğretmeni Abdullah Bey öğrencilerine duvarda asılı dünya haritasını gösterip çocuklar bu haritanın ölçeği ya da ayrıntı durumu için ne gibi yorumlar yapılabilir diye bir soru sorduğunda Şeklindeki yorumlar yapmış. Buna göre hangi öğrenci yorumu doğrudur? Tamam. Öğretmenim tüm dünya ülkeleri gösterildiğine göre büyük ölçeklidir demiş. Ahmet yanlış. Tüm dünya ülkeleri gösteriyorsa bu küçük. Ahmet gitti. Ahmet olanı at. Tamam. Serap, ülkelerin tamamını gösteren bir harita olduğu için ayrıntılı olmalıdır demiş. Ayrıntılı olamaz. Ülkenin tamamını gösterdiği için ayrıntı azdır. Gitti. Serap neredesin? Gitti. Serpil, bence çok fazla küçültme yapılmış olmalı. Yoksa dünya sığmaz bu kağıda. O yüzden küçük ölçeklidir. Aferin Serpil. Doğru cevap. Yani C seçeneği arkadaşlar. yirmi beşe gelelim. Ve son soru. Yukarıdaki açıklanan ve özellikleri verilen yönteme ne ad verilir demiş. Yeryüzünün ve yer kaynaklarının incelenmesi de on, onlarla fiziksel bir bağlantı kurmadan verileri kaydetme ve inceleme tekniğidir. Ee, bu nedir? Uydu yöntemi. Yer ile herhangi bir temas olmaksızın yerin çeşitli özellikleri tespit edilmeye çalışılır. Atmosferin belirli katmanını yerleştiren TürkSat ya da Göktürk gibi uydular vasıtasıyla elde edilen veriler ülke hizmetlerinde kullanılmış olur. Yani bu nedir arkadaşlar? Uzaktan kontrol, uzaktan algılama metodu. Burada doğru cevap A seçeneği oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.